Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmi ne yapmış, neler yapmış da bu belayı önlemiş. Sadaka belayı def eder hadis-i şerifi o zaman da geç. Bu akıllı insanlar çevrelerinde olan şehirlere gelmiş peygamberlerden ve yok olmuş şehirlerden tabii ki haberleri vardı. Biliyorlardı. Peygamberler katiyen yalan söylemez ve onların korkuttuğu belalar, musibetler mutlaka gelir, bulur, yok eder. Bunu bildikleri için zaten kafir o demek, hakikati kapatan demek, görmemezlikten gelen demek. Yoksa hakikat orada duruyor. Ama bu akıllı insanlar Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın korkuttuğu bu bela üzerimize gelecek diye hemen anlamışlar ve bütün şehri o tepeye toplamışlar. Orada toplanan halk şunları yapmış sırasıyla. Birincisi helallaşmışlar. Tabii bu helalleşmek hemen öyle hakkını helal et, helal ettim, tamam bitti değil. Kimin kimde hakkı varsa söylesin, mutlaka hakkını vereceğiz demişler. Bu garantiyi vermişler ve gerçekten kimin kimde hakkı varsa onu almış. Böyle helalleşmiş. O yüzden helalleşmek çok önemli. Eğer helalleşme olmazsa ne insanda huzur kalır ne toplumda huzur kalır. Ama helalleşmek dediğim gibi sadece lafla olmaz. Mutlaka gasp ettiğiniz, hakkını yediğiniz ne varsa onu iade etmeniz lazım. Özür dilemeniz lazım ve öyle helalleşmek lazım. İkincisi, borcu olanların borcunu silmişler. Demişler ki kimin borcu varsa alacaklılar silsin. Zaten helak olsak bütün her şeyimiz gidecek. Öyleyse madem helalleşiyoruz, şehrimizi yeniden huzur şehri, ülkemizi yeniden huzur ülkesi yapacağız. Öyleyse herkes borçlarını silsin. Ne kaybeder ki demişler ve gerçekten zenginler, alacaklılar borçlarını silmişler. Ödeme imkanı olanlar öderlerse öderler demişler, ödemezlerse helal ediyoruz demişler. Böylece ikinci güzel bir rahatlama olmuş. Üçüncüsü, mütevazi olmak lazım demişler. Kibiri, kini bırakmak lazım ve tutmuşlar güzel elbisesi olanlar, zenginler, fakirlerle elbiselerini değiştirmiş. Lüks olan giysilerini yamalıklı ve eski olanlarla değiştirmişler. Hediye etmişler. Hediyeleşme olmuş. Hediyeleşmek de çok güzeldir ve insanı mutlu eder. Belaları ve musibetleri sadaka gibi o da engeller. Dördüncüsü, sadaka vermişler. Sadece borcunu silmekle yetinmemişler. Çok fakir olanlara ihtiyaçlarını giderecek miktarda bol bol sadaka da vermişler. Ve hatta orada ilk defa vakıf kurulmuş, kurumsallaşmış. Bundan sonra zenginler sırf Allah rızası için herkesin istifade edebilmesi, karşılıksız Allah rızası için istifade edebilmesi için odalar kurmuşlar, vakıflar kurmuşlar.
Demişler ki oralardan ihtiyaçları herkes gidersin. Beşincisi, samimi olarak kucaklaşmışlar. Tiksinmeden, nefret etmeden, gerçekten muhabbetle, sevgiyle kucaklaşmışlar ve birbirlerini sevmek için söz vermişler, yemin etmişler. Altıncısı, imece usulünü yapmışlar. Bundan sonra demişler, her işimizde herkese iş vereceğiz. İşsiz kimse kalmayacak. Ücretle çalışacak, ihtiyacını giderecek. Her işi beraber yapacağız. Eskiden Anadolu'nun köylerinde de bu imece usulüyle bütün işler daha kolay yapılırdı. Makineleşmenin olmadığı bir dönemde insanın insana muhtaç olduğu çok aşikardı ve bütün işleri kolaylaştırırdı. Bunu yap. Yedincisi, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın müminlerini, iman edenlerini önlerine almışlar ve onlara demişler ki, sizler Hazreti Yunus'tan öğrendiklerinizle ne olur bize anlatın. Allah'ı nasıl memnun edebiliriz? Allah'ı nasıl zikredebiliriz? Allah'ı nasıl tesbih edebiliriz? Ve onların eşliğinde hep beraber yüksek sesle Allah'ı zikretmişler, tesbih etmişler, tövbe etmişler. Ağlamışlar, yalvarmışlar. Affet bizi ya Rabbi demişler. Yunus Aleyhisselam'ı bize bağışla demişler. Onu darılttık. Yine gelsin şehrimize, geçsin başımıza ve bize adaleti anlatsın, iman anlatsın, sana gelmeyi, sana yaklaşmayı, seni sevmeyi, sana vasıl olmayı öğretsin, sana muhabbeti öğretsin, muhabbetullah'ı öğretsin, ubudiyeti öğretsin diye böyle dualar etmişler. Ve aynı Yunus Aleyhisselam'ın söylediği sözleri çok enteresan, onlar da söylüyorlarmış. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da bunu ayet olarak anlatıyor. Ne kadar memnun olmuş, ne kadar mutlu olmuş ki hem Yunus Aleyhisselam'ın hem de ümmetinin, halkın bu ortak duasını, zikrini Allah kabul etmiş. Ve o bela ve musibetten hem Yunus Aleyhisselam'ı kurtarmış hem de halkı kurtarmış. O balığın karnından çıkmış, halk da beladan ve musibetten kurtulmuş. O yüzden Peygamberimiz buyuruyor ki, belanın, musibetin gelip de geri döndüğü tek halk, toplu olarak tek halk Yunus Aleyhisselam'ın halkıdır. Ve böylece onları tebşir etmiş oluyor, müjdelemiş oluyor. Cenab-ı Hak hepimize akıl fikir versin. Bütün halk iyi ve güzellikte birleşsin. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Amin.